Amına sokarım ben böyle işin kökünü sikerim. Bir türlü kusura bakmayın arkadaşlar. Video çekemiyorum. Çekemememin sebebi bu sikişik kulaklık, bir kulaklık bozuk arkadaşlar. Yani garip garip sesler çıkarıyor. Ben sanıyordum ekran kaydedicilerden, ondan değilmiş ve kulaklıksız da video olmuyor arkadaşlar maalesef. Çok sinir bir şey ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Ne kulaklık ne bilmem ne. Amını sikim böyle kulaklığın ırzını ırzını ırzlığını siktiğim kulaklığı. Namussuz kulaklık. Bu yüzden video çekemiyorum arkadaşlar. Şu an kulaklıksız kesin sesim gelmiyordu. Kulaklık takmamışım. Bu açıklama videosuydu. Yani Çokomelli duyuru. Ne videosu gelsin yorumlara yazın bu ara. Kulaklık alınca tek tek yorumlara yazdığınız videolar gelecektir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu ara yani hep ibnelik oluyor. Yani garip sesler çıkıyor kulaklığımda. Bilmiyorum niye. Bir tek kopmuş diye mi kulaklıkla video çekince ibnelik oluyor ya. Niye böyle bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ne videosu gelsin yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Simülatör oyunları videosu çekiyorum. Korku oyunları videosu çekiyorum. Video bu kadardı. Yorumlara